Arkadaşlar bugün ya T N yanlış şalteri seçen ölür oynuyoruz. Arkadaşımla birlikte ama arkadaşım yani yan yana olmadığımız için seslerimiz gelemiyor tabii ki, sıkıntı olduğu için. Ondan dolayı kusura kusurumuza bakmayınız falan. Ee, ve başlıyoruz. Ben bundan başladım. O diğer şalteri falan açtı. Ee, bakalım kim kazanacak. Bence ben kazanırım. Çünkü kazanacağımı düşünüyorum. Çünkü kolay. Şimdi ben bu şalteri açtım. Başka bir şaltere geçeceğim. Hep aynı taraftan yapıyorum. Çok riskli oluyor genellikle öyle. Ee, o seçiyor şimdi. Şimdi ben seçtim bu, bunu. Bakalım bir şey oldu mu? Hayır, olmadı. Yani birazcık zorlayacağız kendimizi ama yani kazanmak istiyoruz. Bir de like koyun. Arkadaşım seçti. Sıra bende. Ben de o taraftan en köşedeki olanı şey yapacağım. Ya Allah, bak kaybettim. Arkadaşlar ee, beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çünkü daha güzel videolar gelecek. Yolda gelecek yani.